Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ambar haritasında M yirmi dört ile şov yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bundan bayağı bir önce girdik. Çok güzel işler yaptım. Bakalım şimdi videoda nasıl yapacağız? Bakalım görelim. Yanımda da bu arada kardeşim var. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Artık biz de iki bin olalım ya. Bir iki K olalım ya. Yeter ya. Evet, şu an herkes abone oldu. iki K olduk. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyun başlamak üzere ve güzel bir like'larınızı da atmayı unutmayın. Bu arada yayınımız Twitch'te olacak. Tekrardan değiştirdim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Twitch'te ilk adam öldü. M yirmi dört ile bakalım neler yapacağız. Hadi bakayım. Dediğim gibi Twitch'ten takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Hello, motherfucker.
Uy! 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 <laughs> Ne oluyor lan burada?
Ne oluyor lan? He?
Geliyorum lan oraya, bekleyin lan orada. Orada bekleyin lan. Göster lan. Ya niye öldürüyorsun ya? Niye öldürüyorsun adamları? Ben vuracaktım. Ya kime namluyu doğrultsam adamlar ölüyor ya. Aa! Bak şimdi bak, videoya gelince pok gibi oynuyorum ya. Bu ne ya? Zor! Lan herkes bu taraftan ak. Ve bam. Neler oluyor? Karışıyor ortalık. Geliyorum lan, geliyorum. Dur dur dur. Bam! Şu güzel ilk killimizi aldık. Allah be. Arkadaşlar çok güzel artistik vuruşlar yapacağım. Adam am Ner nereye gitti lan? Allah be, Allah be. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel şık vuruşlar yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Ağzına sıçayım. Gel lan buraya. Aa. Aa, tek yemedi. Tek yemedi. Gel lan buraya. Aa! Ağzına sıçayım ya. Yat aşağı. Şu iki. Uy, uy, şaka. Abicim ananı. <laughs> Uçar, uçmalı kaçmalı güzel bir vuruşlar yapmayı planlarken şuradan bir atak geliyor. Şöyle bir uçuşumuz.
Allah Allah.
Allah belanı verecek. Şöyle bir uçuş. Burası boş. Ah! Ah! Neler oluyor? Ah! Dur! Dur! Yat aşağı, yat aşağı şerefsiz. Nasıl vurdum?
Yat aşağı. Nice shot. Yeah. Yeah. Çok sıkıştık ama burada ya. Geliyorum lan. Burada bir keriz gördüm gibi. Eşek. Eşek. Allahu Ekber. Mermim bitti, bir dakika. Aa! Nasıl öldüm ya? Ya ya beş kilo oldu ya. Allah'ım ya. Of ya. Evet arkadaşlar, artık böyle kısa kısa videolar yapmayı planlıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu videomuzda bu kadardı. beş kilo alabildik. Hoşçakalın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.